Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Survival Games oynuyoruz. Ee, arkadaşlar ben bu oyunu önceden oynamıştım. Biraz geliştim. Biraz değil, bayağı geliştim. Yani eğlencesi olmaz diye düşündüm. Bayağı bir geliştim arkadaşlar yani. Bayağı bir depo yaptım yani. Sandığa gidelim isterseniz. Bir kale yaptım kendime. Kale gibi bir yer. Hemen kısaca gösteriyorum. Burada çok bir şey yok. Burada da çok bir şey yok. Asıl şeyler burada. Şimdi gördüğünüz gibi. Zümrüt, altın, gümüş. Bayağı bir depo yaptım. Hmm. Üstümdeki kıyafetlerimi de göstereyim arkadaşlar. Bakın üstüme e, hayvan derisinden yaptım. Diamond var da harcanmasın diye. <clears throat> Böyle işte arkadaşlar. Kalem. İsterseniz biraz yemeğim az da yemek alacağım. Artık her gün atacağım video. Yani bir sıkıntı olmazsa. Şuradan biraz kum toplamalıyım. İnşallah vardır diyeceğim kazmamız. Kazmamız yok ya. Şimdi hiç geri dönemem. Orada gördüğünüz gibi iskelet var. Oka ihtiyacım var arkadaş. O buraya gelsin.
Ya boş verelim. Şuradaki hayvanları öldüreyim. Arkadaşlar oyunda domuz eti yemiyorum. Diamond kılıç tekte alıyor ya. De güzel bir yerde doğmadım ya. Verimsiz bir yer arkadaşlar. Evet, biraz açmak istiyorum ama. Arkadaşlar bu serinin devam etmesini istiyorsanız yoruma yazabilirsiniz. Ya çok konuşamıyorum arkadaşlar şimdi. Hiç eğlencesi yok bu videonun diyeceksiniz. Arkadaşlar hiç eğlence yok ki. Ya eğlence var da yapmaya bir şey yok şu an, yani aklıma gelmiyor. Şu ayakkabılıkları da büyü basalım. Büyü işe yarıyor ya. Ah, yanlış yere gittim. Evet. Şimdi bunu giyelim. Evet.
Arkadaşlar burada da çiftlik var arkadaşlar. Hatta şu, şunu alalım. Geri ekmeye gerek. Burada da çiftliğim var arkadaşlar. Bu tanıtım videosu gibi oldu. Böyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videoyu sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın.